Merhabalar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Emre ben. Evet, bugün sizlerle beraber oyuncu kasamı anlatacağız. Bugün oyuncu kasamız geldi. Hatta 3-4 video, hatta daha öncesine kadar ben bir tane daha kasa geleceğini söylemiştim. Bugün itibariyle gelmiş bulunmakta kasamız. Kasamız 13400'e 460'lı bir kasa. Dostlar, ben yıllardan beri toplama bilgisayarlarla işlerimi götürüyorum. Artık ne yazık ki toplama bilgisayarların maliyetini aştığı için böyle bir hazır kasa aldım. Çünkü ekran kartını ayrı al, anakartı al, RAM'ini al, işlemcisini al, power'ını al, kasasını şey derken kasamızın şu anki fiyatı 45.000 50.000 civarı arası. Ben videodan sonraki süreçte bu kasanın fiyatını olduğunu bilemem. Şimdi kasamızı yavaştan şöyle bir açalım. Kutuyu yukarıdan açtım. Baktım yani kırık dökük var mı diye o amaçla. Bu makineyi daha hiç açmadım. Üzerinde şöyle bir koruma raporu mevcut. Şu şekilde. Şöyle yanında bir camı mevcut. Şöyle içi gözüksün diye. Şöyle bir bileşenlerin gözüktüğü kısım diyelim. Böyle bir kutu geliyor içinde. Şurada bir tane güç kablomuz var. Yine böyle MSI kitapçığı ve yedek vidalarımız mevcut. Yine bir tane data yedek kablomuz. Burada da aynı şekilde. Ne diyecek olursanız kasamızda <laughs> Wi-Fi mevcut arkadaşlar. Wi-Fi antenleri şöyle. Yine böyle bir kablomuz mevcut. Başka da bir şey yok. Şunları şöyle bir hoppa, şöyle dostlar canavarı çıkaralım. Şöyle ayıralım. Önünde böyle jack girişleri mevcut. Bir tane Type-C mevcut. Bir tane USB portu var. Power tuşumuz şu şekilde. Şuradan led ışıklarımız yanıyor. 1 TB SSD, 16 GB, 2 tane 8 olarak. Ekran kartımız GeForce 4060 Ventus 2X ve Wi-Fi 6 standardı mevcut. Şöyle. Bu sefer ne olacak? Bize şahit zaman aydınlatması buradan gözükmüş olacak. Üzerinde bir naylon var. Onu sonra takarız. Biz şimdi anlatalım. Üzerinde bir denetim var. Onu da çıkaralım. Şöyle. Önden duruşu da bu şekilde. Şuradaki led ışık zaten bakın renk değiştiriyor. Güzel. Yine power butonumuz da aynı şekilde beyaz bir led yanıyor. Hoş olmuş. Ama buranın ışığının yansıması buraya vuruyor. Burada sanki ışık varmış gibi duruyor bu sefer de. Tabii siz bu kasayı şekillendirebilirsiniz. Ayrıca led döşeyerek kasamızı bağladık. Şöyle yukarıdan baktığım zaman RGB'li bir fan mevcut. Evet, şöyle yanından bakacak olursak da RGB'li bir tane stoklarımız mevcut. Tabii bu modların renkleri de değişiyor arkadaşlar. Aşağıda zaten görüyorsunuz ki MSI 4060 GeForce ekran kartımız mevcut. Bu şekilde de kasamızın anahtarı yapmış bulunmaktayız. Aşağıda da Wi-Fi antenlerimiz mevcut. Evet dostlar, biliyorsunuz ki Bende 3 tane monitör mevcut. 2 tane monitörü yeni kasaya bağladım. Bir tane monitörü ise eski kasaya bağladım. Bu ekranımızı chat ekranı olarak kullanabilirim. Şurada oyunumu oynarım ya da yayınımı açarım. Şurada da OBS ekranı olabilir. Yine burada klavyemiz zaten Apex 7 yeni olan kasamıza bağladım. Logitech mouse'umuz G502 yine bu kasada bağlı. Asus'un klavyesi var. Ona bağladım çünkü bu hem depo hem de yedek bilgisayar olarak bundan sonra duracak. SteelSeries mouse'umu da yine bununla beraber bu bilgisayarda kullanıyorum. Yakında güzel bir mouse'umuz daha gelecek. Kasamız sade ve hoş. Ben çok beğendim. İleride 4070 takarım, 4070 Ti takarım. Belki işlemcimizi değiştiririm. Belki içine Lian Li'nin ekran kartı kablosu falan var. RGB'li bilenler bilir. Onlardan takabilirim. Benim setup'ım böyle. Zaten biliyorsunuz uzun zamandan beri beni takip edenler de biliyor arkadaşlar. Gelelim bilgisayarımızın yakından şöyle bir incelemeye. İlk önce ben size şöyle bir resim göstereceğim. Kasamız bizim bu kasamızda hava sirkülasyonu kısmı çok iyi konumda. Kasamızın marka modeli biraz uzun. MSI MAG Infinite S3 13.5 1090 TR. İşletim sistemi yok kasamızda. Aldığınız zaman bir işletim sistemi gelmeyecek. Kendiniz kuracaksınız, kendiniz aktif edeceksiniz. Kasamızda fazla böyle uzun uzun anlatmayacağım dostlar. Zaten link koyacağım. Oradan da bakarsınız. İçindeki anakart, işlemci hepsi güncel arkadaşlar. İşlemcimiz burada. i5 13400F. Zaten F ibaresini ben videonun başında söylemiştim. Normal standart olarak çalışma frekans hızımız 2.50 GHz. Bu işlemci zorlandığı zaman yaklaşık olarak 4.60 GHz'e kadar çıkıyor. 10 çekirdek, 20 MB'da veri yolu hızı var. Yüksek performans isteyen oyunlarda ve yüksek performans isteyen programlarda rahatlıkla kullanabilirsiniz. İşlemcimizin güç tüketimi 15 Watt. Ayrıca bu DDR5 ve DDR4 anakartlarda da kullanabilirsiniz. MSI GeForce RTX 4060 Ventus 2X Black 8 GB overclock yapılabilen bir ekran kartı DDR6. DLSS var arkadaşlar ekran kartımızda. Bu DLSS nedir? Oyunlarda siz daha iyi bir FPS alırsınız, daha iyi bir görüntü alırsınız, kaliteli bir görüntü alırsınız. Her oyun için geçerli değildir. Kartımızda bir tane HDMI, 3 tane DisplayPort mevcut. Kartımızda OpenCL'yi destekli. Ayrıca 2460 MHz'de çalışıyor. Tabi bu kartı AMD ile kıyaslayanlar var. Ama dediğim gibi DLSS olduğu için kart performans anlamında yukarı çıkıyor. Tabi bunu destekleyen oyunlar olduğu zaman bu farkı daha rahat görmüş olacaksınız. Kartımızın ön tarafı size görüyorsunuz ki plastik. Arka tarafı ise metal karışımı. Zaten kartımızda bir RGB mevcut değil. Çünkü zaten sınıfı belli. Orta seviye bir kart olduğu için bu konumda konumlandırılmış. Tabii biz bunu oyun testi yapacağız. Oyun testinde zaten göreceksiniz. Bu kart bana yeter mi? Evet, bu kart bana yeter arkadaşlar. 8 GB 128 bit OpenCL destekli. Ben ne yapabilirim mesela? Normal ayarda oynayabilirim. Ultra ayarlarda oynayabilirim. Evet, buraya geldiğimiz zaman da anakartımız MSI Pro E600M anakartı. Bu anakartta neler var? İki tane USB 2.0, 4 tane USB 3.1 var. 8 GB olarak 8 8 16 olarak SK Hynix model RAM kullanılmış. RAM'lerimiz DDR5 arkadaşlar, 4800 MHz'de çalışıyor. Tabii ben bu RAM'leri ileride yükselteceğim. Şimdi SSD'ine gelecek olursak da Western Digital M.2 SSD kullanılmış. 2280 MB Western Digital Blue SN560 kullanılmış. Bu tarafa geldiğimiz zaman Intel Wi-Fi 6E AX 210 kartımız mevcut. Wi-Fi anlamında 2.4 ve 5 GHz destekleyen bir kart. Buradan hangi boyutta olacağını seçiyorsunuz. 2K mı? 1080p mi? Ben 2K'da yapacağım. Testimizi yapsın dostlar. Bakalım sıcaklığımız ne kadar? Bir görelim değil mi? Şu an kasanın fanları hareketlenmeye başladı tabi bu arada. Tabi şu an hem ben OBS'ten yayın yapıyorum. Bir de bu ekran kartı test ettiğim için haliyle biraz ısınacaktır. Ama ona rağmen gayet de akıcı ve güzel gidiyor. Şu an kartımız bakalım 58 derecede çalışıyor. Bir ekran kartının eğer bozuk olduğunu düşünüyorsanız, siz ekran kartı testini çalıştırdığınız zaman aniden fırlıyorsa bu derece, bu ekran kartından hayır beklemeyin dostlar. Onu da buraya eklemiş olalım. Evet, kartımız görüyorsunuz ki stabil olarak 58 derecede kaldı. Bir de biz bunu programla görelim. Şöyle MSI yazalım. MSI Center programı mevcut. Programı açtığımız zaman MSI Center'da Gaming modu var. Gaming modu oyun oynayan arkadaşlarımız Gaming modu üzerinden oyunlarını daha performanslı oynarlar. Buradan mesela ben şu an ne oynuyorum? 2042 değil mi? Buradan 2042'yi buluyorum. Oyun buraya eklenmiş oluyor. Buradan da sistem performansı ve True Color yazıyor. Bundan sonra siz bu oyuna girdiğiniz zaman MSI Center üzerinden bu oyun grafikleri MSI Center tarafından yönetilecektir. Daha akıcı oynayacaktır oyunlarınız. Buradan oyunları ekleyebiliyorsunuz. Ayrıca taze dediğiniz zaman buradan da eğer bilgisayarınızda başka oyunlar varsa onları görecektir. Buradan akıllı öncelik. Sizin devamlı kullandığınız programın öncelik veren bir ayardır. Buradan programımızı seçelim. Mesela ben ne kullanıyorum? Örnek veriyorum Movavi. Ben bunu ekledim buraya. Aç diyelim. Bundan sonra Movavi'yi daha öncelik olarak çalıştıracaktır. Daha performans çalışacaktır Movavi programımız. Evet, şimdi buraya attık programımızı. Buradan da programımızı buraya atıyoruz. Evet, gelelim buraya. Kullanı senaryosu. Burada ekstra performans, dengeli ve sessiz yazıyor. Buradan da ben genelde dengeliyi kullanıyorum. Genel ayarlar mevcut. Yine buradan kopyala yapıştır sekmemiz sunuyor falan. Kablo sekme olarak kullan falan diye. Burayı zaten kullanmıyorum. True Color'dan da iki tane ekran kullanıyorum. Bakın burada yazıyor zaten. İki ekran olarak. Görüntünün netliğini ayarlıyorsunuz. LAN Manager çalışan arka plan uygulamanı göreceksiniz. Buradan performans kendinize ayarlıyorsunuz. Buradan da Ethernet ve Wi-Fi olarak bunların özelliklerini görebilirsiniz. Buraya geldiğimiz zaman Mystic Light ekran kartımızın ve monitörümüz ışıklandırmasını size ayarlıyorsunuz. Ben de zaten MSI monitör mevcut. Arkasındaki LED. Buradan LED barı değiştiriyorsunuz. Buradan anakart üzerinde bir RGB varsa eğer o RGB ışıklandırmasını değiştirebiliyorsunuz. Burada da fan temizliği falan var. Mesela ben başlat diyeyim. Bayağı bir şekilde bağırmakta. Fanları çünkü çok şiddetli dönmekte şu an.
Bu genelde fan temizliği için kullanılan bir özellik. Sistem tanımlamaya gelelim. Burada sistem tanımlamada diski temizle, temizlemek istiyorum mesela diyeyim. Diski temizle diyorum. Windows artıkları olsun, indirilenler olsun, program artıkları olsun, onları temizliyor. Buradan da hafızayı temizle yapalım. Donanım izleme gelelim. Donanım izlemede ise çekirdek hızı. Şu anda çalıştığı megahertz'i gösteriyor. Evet, şimdi oyunumuza gireceğiz. Şuradan hemen Nvidia'dan FPS değerlerimizi gösteren bir ayarımız var. Bilmeyen arkadaşlar ayrıca buradan nasıl FPS gösterilir onu da buradan size göstermiş olayım. Burada performansa geliyorsunuz dostlar. Buradan performanstan bu kısımdan ne tarafta göstereceksiniz FPS değerlerinizi. Buradan da bunu kapatıyorum. Bunu da aşağı alıyorum. Oyunu yüklediğim kısma geliyorum. Ben Epic Games'ten satın aldım oyunu fakat Games anlaşmalı olduğu için Epic Games buradan sağladı. Buradan hem FPS değerlerimizi görelim. Oyun online. Ben online oyunu pek sevmiyorum. Genelde hikaye modlu oyunları seviyorum ama online oyunda internet iyi olacak arkadaşlar. Yani gecikmeler yaşayabilirsiniz. Battlefield 2042. Yeni çıkan bir oyun. Şuradan herhangi bir moda gireyim. Bu moda mı girelim? Şu moda girelim. Goddead diye bir yerde başlayacağız oyuna. Şuradan silah seçelim. Başlayalım. Evet, oyunumuza başlıyoruz. FPS ortalamamız iyi ya. Şu an nerede oynuyorum ben? 2K'da mı oynuyorum? Tabii 2K'da oynuyorum.
Control of Sector Bravo.
Şöyle aga gel bakalım sen bir. Böyle birini indirdik. Biz yukarı çıkalım değil mi iyisi şöyle. Yukarıda bazı insanlar var.
Secure your objectives.
Hoppa, çok iyi indirdim valla. Hop, birisi bize yağdırıyor. Ya şöyle getir, yoksa gideceğiz. Sen saklan bakalım, ne kadar saklanacaksın.
Sector Delta has fallen to hostiles.
Evet. Evet arkadaşlar, FPS değerlerimizi gördüğünüz zaten. Bana sorarsanız 4060 Battlefield 2042'de güzel bir sonuç çıkar diyebilirim.
Get me an update.
Şimdi ben oyunu burada bırakıyorum çünkü ben <laughs> böyle devam edersem artık sabah yapacağız o yüzden.
Still early, but we're securing territory on schedule.
Umarım benim bilgisayarımı beğenmişsinizdir. Tavsiye de ederim. Oyunlarda olsun, program kullanımlarında olsun. Üst düzey bir performans sunuyor diyebilirim benim şu an aldığım bilgisayar. Evet dostlar, şimdi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.